Aa, ata sinek yediğiyle de gör çay tabağını sonra.
Bu mevzu nereden çıktı ya? Yani şu mahallede benden sonra hırsızlık yapacak son adam lan Şevkat.
Evet ya. Cevdet Bey'in malını en son çalacak adam Şevkat yani. Bir de o dalga var.
Vallahi çok şüpheli bir durum arkadaşlar. Niko'nun dediğine göre el kadar şey çalınmış. Dükkanı soyan çuvalı doldurur götürür be ya. Yanlış mıyım?
Öyle.
Lan zibidi. Oğlum senin ustanı almış polis götürmüş, sen burada telefona takılıyorsun. Bırak lan şunu. Bırak lan.
Ya bir dur Selami abi ya. Bir saattir kan arıyor, tweetleri dönüp duruyor zaten. Bulacak mı diye merak ediyorum.
Hangi grupmuş la?
AB RH negatif ya.
Oo! Hayatta en zor bulunan kan tipi. AB RH negatif.
Şş, abiler var mı sizde AB RH negatif kan?
Yok. Allah şifa versin. İşi çok zor.
Ben AB pozitifim hacı.
Zor bulunur be ya. Asil kandır ama benim damarlarımda mevcuttur. AB RH negatif. Şu anda damarlarımda mıgıl mıgıl akıyor vallahi.
Lan at ağızlı. Gidip o zaman bir sevap işlesene, bir hayat kurtarsana lan.
Yok be ya. Ben şimdi buradan kalkacağım, arabaya bineceğim. Oraya gidene kadar çoktan bulurlar be ya. Gör yolları, iç soğuk suları ondan sonra eç.
He, iyi. İyi. Salarlarsa haber ver muhtar. Tamam.
Ne oldu be ya?
Ne olmuş?
Şşş, sana diyorum Kazım ne olmuş diyorum be ya.
Ha, Şevkat'i salacaklarmış da tutuksuz yargılanacakmış. Onu söylüyor muhtar.
Doğrusu da o zaten, bıraksınlar tabii.
Hala bulamadılar kanı. Ya Cuma Usta gitsen ne olur be.
Gidecek yerlerim ağrıyor canım. Sağ ol, gidemem.
Oğlum yapsana bir insanlık ya.
Lan Cuma, oğlum bak gitmiyorsun etmiyorsun ama ya senin kanından canından biriyse, akraban falansa ne olacak?
Yok artık 8 milyar içinde benim kanımdan canımdan akrabam olacak. Artık sen de yaz yaz ipe diz.
Aha bir tweet daha attılar. Allah rızası için biri kan versin. Beya demiş zavallı.
Veya mı demiş?
Evet ne oldu ki?
Harbiden veya demiş. Kesin bizimkilerden biri bu. Hangi hastane ben gidiyorum, hastaneyi konum at bana.
Hakikaten öyle mi yazıyor lan?
Yok be Üzeyir abi. Sondaki B'yi ben ekledim. Dayanamayacağını biliyorum Cuma Usta'nın tabii. Kafa zehir yani.
Bu çocukta iş var hacı. Bu çocukta iş var. Bak kanı nasıl verdirtti.
Arada basıyor, arada basıyor.
Aynen.
Çok özür dilerim, pardon be ya. Kusura bakmayın. Niye millet kolunu bacağını kırsın diye mi yağladınız buraları be ya? Kan vermeye geldim acilen. AB, RH negatif benim akrabam falan olabilir mi acaba be ya?
Abdullah Bey, Abdullah Bey aradığımız kan geldi.
Aradığınız kan geldi Abdullah Bey.
RH negatif mi?
RH negatif efendim.
Çok güzel. Acil gidelim.
Çok güzel. Acil gidelim tabii.
Son yarım saat böyle giderse babayı kaybedeceğiz.
Gözümüz aydın. Aranan kan bulundu. Gaddar Bey hemen ameliyat almamız lazım.
Oh be! Acele et, acele et, acele et!
Ay, bütün kanım çekilmiş gibi hissediyorum. Kaç kilo aldınız siz benden be ya?
Şunları alın lütfen, kan şekeriniz düşmesin.
Oo, ikram da var ama öyle azıcık olmaz. Ben böyle apar topar çıktım, yoldan koşarak geldim, karnım aç. Kalamar, ıstakoz falan söyleyebiliyor muyuz? Bir de yanına küçük şişecik açarız tombulundan.
Restoran değil beyefendi burası.
Ama benim kanım da öyle bildiğin kan değil. Zor bulunuyor herhalde. Neyse, bir iki çukucuk daha ver bakalım oradan bana. Sağ ol Allah.
Lütfen kalkmayın. Biraz dinlenin.
Hemen kalkmayın, biraz dinlenelim, tamam. Hiç merak etmeyin. Ben menbaasını bulmuşum, bırakır mıyım o çukurları sana? Aslanım be. Oo! Vampir gibi kaç kilo aldılar acaba benden hiç bilmiyorum vallahi. Oh! Anam anam. Her hafta mı gelip versen acaba ben be ya? Hadi bakalım. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Ne yapıyorsunuz?
Ne biçim çıkıyorsun lan? Yola baksana önce.
Asıl sen yoluna bak be ya. Ben kutsal bir görev yaptım burada. Kan verdim. İstediğim gibi yoluma çıkarım. Bak dikkatli ol. Yemin ederim hayat kurtardım ama senin o camların gibi hayatını karartırım. Haberin olsun. Yürü git yoluma be.
Karart lan!
Ne oluyor şimdi be ya? Bu ne be ya? Bütün mevcut bu mu yani? Az daha beklesem 300 Ispartalı çıkacak kapıdan. Ama erkekseniz teker teker gelin. Sizin bu yaptığınız erkeklik mi? Ben şimdi Süpermen'le Batman'i çağırsam olur mu yani be ya?
Konuşma lan, icraata geç.
İcraatın içinden geliyorum zaten ben be ya. İcraat kolay. Bineceğim arabaya şimdi. Açacağım yol size. Ama bu yaptığınız delikanlılık değil. Erkeksiniz teker teker gelin ha. Ya. Çıkın. Beygir gibi yapmayın. Bırak mahalleye gel be. Mahalleye gel. İnsanlık namına kan verelim dedik, başımıza gelenlere bak. Akraban sandım, akrabam değil, elin oğlu çıktı herif ya. Aa, Cuma sen ne yaptın kendine be ya? Izbandut gibi adamlar beni pastırma gibi ezecekler. Hiç yoktan hastanede kan şekerimi düşürdüler. Vallahi sinirlerim bozuldu. Allah belanızı versin hepinizin be.